Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Bugün önemli bir kırmızı hap kavramı hakkında konuşacağız. Bin tavizle betalaştırma. Bu İngilizce'de betazation through thousand concessions olarak da geçer. İlişkilerde bir erkeğin alfa olarak başlayıp, çünkü eğer bir kadın sizden sizinle cinsellik yaşamak istiyorsa, sizi arzuluyorsa ve sizinle gerçekten o validasyonel seksi yaşamak istiyorsa sizi alfa olarak görüyordur. Alfa olarak başlayıp beta'ya doğru düştükleri ve ve sürekli hayatlarında, ilişkilerinde kendilerinden taviz vererek yapmak istemedikleri şeyleri sırf o kadınla birlikte olabilmek, olabilmeye devam edebilmek için, onu tatmin etmeye devam edebilmek için yaparak e, taviz vermeleri sonucu ilişkileri içerisinde beta'ya dönüşerek kadınlarının arzularını ve sevgilerini kaybetmeleri e, anlamına gelen önemli bir kavram. Ve bu kavramı anlamamız gerekiyor. Çünkü sadece bu kavramı anlayarak ve sadece bu e, kavramdan ve bu durumdan kaçınmaya çalışarak aslında başarılı ilişkilere sahip olmanızı sağlayabilirsiniz. Ya, kırmızı hap literatürünün tamamını yutmanıza gerek yok. Sadece şu bölümde anlatacaklarımı dinleyerek nasıl <clears throat> ilişki içerisinde erkeklerin betalaşma paternini anlayarak bu paterne girmemek ve kendinizi korumayı sağlarsanız muhtemelen başarılı bir ilişkiniz olacaktır. Ee, dün geceden beri bu bölümü yapmak istiyordum, ilginçtir ki. Ve dün gece bana e, F, F. Geçkin diye bir kardeşimiz mesaj attı. Uzun ilişkide otorite ve kadının seni manipüle etme yollarını ve buna bunlara karşı umursamaz olmayı nasıl başarırız? Bunu soracaktım. Bir podcast yapabilseniz ya da cevap alsam teke tek kısaca anlatsanız kadının manipüle yöntemlerini, belki sekiz dokuz tane vardır ve aşmayı sevinirim hocam demiş. Aslında bu çok manidar geldi çünkü bu konu gerçekten bununla alakalı. Yani bu bölümde anlatacağım bu bin taviz betalaştırma gerçekten erkeklerin e, ilişkide otoritelerini kaybetmelerinin birinci sebebi aslında. Çerçeveyle e, direkt bağlantılı bir konu. Aslında erkeklerin bu bin tavizle betalaşması ve ilişkide alfadan beta'ya düşmesi çerçevelerinin ne olduğunu anlamayışlarından da kaynaklı. Bildiğiniz üzere çerçeve kavramından sıklıkla bahsediyoruz ve çerçevenizi korumanın birincil temelinde en ön, en başta çerçevenizin ne olduğunu bilmeniz gerekir. Çoğu erkek çerçevelerinin ne olduğunu, yani bir ilişkide neyi kabul edip neyi kabul edemeyeceklerini bilmiyorlar. Bu yüzden doğru düzgün bir çerçeve oturtamıyorlar. Doğru düzgün bir çerçeve oturtamadıkları için e, kendi istek, ihtiyaç ve sınırlarını da koruyamıyorlar ve bu şekilde farkında olmadan bin taviz vermeye başlıyorlar ve betalaşıyorlar ilişkide. Şimdi Hocam sağ olun, beni de rahatlattınız bu konuyla ilgili diye devam etmiş. Sağlam kaynak bulamadım. Kaç tanedir kısaca söyleseniz işte. Hepsini tanımsal olarak bilinse korkularımız azalsa diyorum. İşte cinsellik azaltma olsun, tribal surat asma olsun. Bunları biliyorum. Bir, bir tek ne yapmalı ki onun çerçevesine girip betalaşmayasın? Gücün, otoriten kaybolmasın. Bir de sorun budur. Cevabınızı teşekkür ederek, severek takip ediyorum. Ee, cevabınız teşekkürler. Severek takip ediyorum. Rabbim yolunuzu açık etsin. Bir de otorite kısaca umursamayıp kendi yoluna kalmak mıdır? Ee, nedir? Tanımı net olarak başta bu olmak üzere iyi akşamlar dilerim. Şimdi otorite sadece umursamayıp kendi yolunda kalmak e, mıdır? Hem evet hem hayır. Şimdi bir ilişkidesin. E, birlikte olduğun kadın senin beğenmediğin, hoşlanmadığın, hoşuna gitmeyen şeyler yapıyor. Buna istediğin kadar umursamaz ol. O kadını hayatında tutmaya devam ettiğin sürece onun çerçevesine sen girmiş olursun. Yani aslında otoriteyi korumanın bir diğer yolu da ilk önce sana neyin uyup uymadığını anlamak ve sana uymayan bir kadınla birlikte olduğunu fark ettiğinde onu postalamak, ondan ayrılmak. Bu en önemlisi. Ondan ayrılmazsan otoriteni sabit tutamazsın. Evet, e, bin tavizle betalaşma konusuna gelelim. Şimdi bu nasıl oluyor? Çoğu erkek bir ilişkiye girebilmek için çok büyük bir açlık taşıyorlar içlerinde. Bir ilişkim olsun. Bir kadınla sevgi deneyimi yaşayayım, bağlanalım, beraber birbirimizi sevelim, çok güzel anılar biriktirelim. O yak- duygusal yakınlığı sadece sadece seks değil bu arada. Yani birçok erkek o duygusal yakınlığı da deneyimlemek istiyor. Seksi de deneyimlemek istiyor elbette ama bir kadının yakınlığından alınabilecek her türlü şeyi deneyimlemek istiyor. Çoğu erkekte bir ilişki açlığı var. Bu ilişki açlığının sebebi de aslında bir kadınla ilişki yaşamadan cinsellik yaşamak istemenin o kadına karşı bir suç işlemek olduğunu çoğu erkek düşünmüş durumda. Sanki hani bir erkek ilişkiye cinsellik yaşamadan önce o kadını on tane date'e çıkarmadan, e, ne bileyim işte saatlerce mesaj arkadaşı olarak takılmadan, e, etrafında uydu gibi dolanmadan onunla cinsellik yaşarsa ona kötülük yapacakmış gibi düşünüyor. Bu düşünce de erkekleri bir ilişki içerisine girme e, konusunda yönlendiriyor. Ama böyle yaparak aslında e, hem kendimize hem o kadına kötülük yapmış oluyoruz. Neden? Çünkü bir ilişki içerisine girmek için doğal süreçte daha istekli olması gereken taraf kadındır. Erkeklerin bir ilişkiye atlamak konusunda bu kadar aceleci olmaması gerekir. Ama günümüzdeki erkeklere baktığımızda çoğumuz bir ilişki içerisine girebilmek için bir acelecilik içerisindeyiz. Ve bu acelecilikle kadınları maskülen tarafa itiyoruz. Çünkü onlardan daha çok, yani tanışıyoruz, iki kahve içiyoruz, sonra birden işte e, çocuklarımızın nasıl olacağını hayal etmeye başlıyoruz. Böyle erkekler çok var.
Yani ya daha dur yeni tanıştın. Kadının karakterini öğren önce, ne bileyim sana uygun bir karakter mi değil mi bir inceleyip sık doku. Erkeklerde bu algı yok. Bir kadının kaşını beğeniyor, gözünü beğeniyor, hoşuna gidiyor. Hemen onunla sevgili olmak istiyor. Hemen bu yola girmek istiyor. Bir kadın haliyle doğal olarak daha şüpheci olduğundan şey oluyor hemen. Demek ki bu erkek hemen benimle ilişkiye girmek istediğinden demek ki bu adam hayatında opsiyonları olan, kadınlar konusunda opsiyonları olan ve tercih edilen bir adam değil. Yoksa direkt benimle bir sevgililik ilişkisi içerisine girmek için bu kadar aceleci davranmazdı, bu kadar hevesli davranmazdı. Çünkü opsiyonları olan ve tercih edilen erkeklerin hayatında zaten onlarla birlikte olmak isteyen ve o erkeği ilişkiye kapatmak isteyen bir sürü kadın vardır. Ve o kadınlar o erkeğin sadakati için rekabet içerisindedir. Ama günümüzdeki erkeklerin çoğunda böyle bir durum söz konusu değil. Bir kadın gördükleri zaman hemen o kadını ilişkiye kapatmak istiyorlar. Şimdi bir diğer konuda kırmızı hap gelmeden önce de yeterince zeki olan erkekler bir kadının ilgisini az çok nasıl çekebilecekleri konusunda e, bazı datalara sahip olabiliyordu. Yani bir kadını nasıl etkileyebileceğimizi biz kırmızı haptan aslında e, kırmızı haptan önce de biliyorduk. Yani hayatımızda hep şu döngü olmuştur. Bir e, kız arkadaşımız olsun isteriz. Kız arkadaşımızın olmasını istediğimiz için kendimize aşırı yatırım yapmaya başlarız. Sosyal hayatımıza çok fazla odaklanırız. Vücudumuza çok fazla odaklanırız. Kıyafetlerimize odaklanırız. Baya böyle ilgi çekici bir adama dönüştürürüz kendimizi. En azından yani eğer zeki bir adamsanız bunu yaparsanız. Normalde artık bu erkek modeli de yavaştan kaybolmaya başladı. Şimdi oturduğu yerden sırf e, güzel kaşı ve ponçik kalbi yüzünden bir kadının kendisini sevebileceğini bekleyen adamlar türüyor. Bunların nüfusu artıyor. Ama bir adamın aklı biraz varsa genellikle bir kadının ilgisini çekebilmek için bir şeyler yapması gerektiğini ve kendisine yatırım yapıp geliştirmesi gerektiğini fark ediyordur, farkındadır. Ama bin tavizle betalaşmak dediğimiz kavram bu kafadaki erkeğin tam olarak o kadını bulduğundan sonra başlıyor. Kırmızı hap aslında bu, bu açıdan önemli. Şimdi bir kadını etkilemeyi biliyor olabilirsiniz ama ilişkiye başladığınız andan itibaren çekiciliğinizi korumak ayrı bir challenge, ayrı bir zorluk, onu ayrıyetten dinamiklerini anlamanız gereken bir konu. Bu bahsettiğimiz erkekler ne yapıyorlar? Bir kadın buluyorlar, kendilerine yatırım yapıyorlar, birkaç aylık cinsel pazarda takılıyorlar, görüşüyorlar, bir sürü kadınla randevulara çıkıyorlar. Ondan sonra bir kadın buluyorlar. Bir kadın bulduktan sonra ben ilişkideyim, oh tamam hiçbir şey yapmama gerek kalmadı. Yaslanıyorlar arkalarına, hemen yaptıkları her şeyi bırakmaya başlıyorlar. Önceden e, sevgilisi yokken spora giden adam sporu bırakıyor. Sevgilisi yokken kıyafetlerine, saçına, başına özen gösteren adam bunları yapmayı bırakıyor. Sevgilisi yokken sosyal hayatına özen gösteren, eğlenceli bir hayatı olan adam bunların hepsini yapmayı bırakıyor. Evine çekiliyor, bilgisayarının başında oturuyor ve bu. Yani kızı eve davet ediyor, kız onu eve davet ediyor. Sürekli beraber e, bir araya geliyorlar, sevişiyorlar, sonra ayrılıyorlar. Bu döngü devam ediyor. Kız sıkılmaya başlıyor bundan sonra haliyle. İşte e, bin tavizle betalaşmak dediğimiz süreçte burada başlıyor. Bu süreç içerisinde ne oluyor? Bunu özellikle aynı evde yaşamaya başladığınız zaman anlarsınız. Küçük şeylerle başlar ilk başta. Der ki mesela diş fırça, e, dişini şurada fırçalama. Diş macunu yapacaksın, koltuğa bulaşacak, temizley e, temizleyemeyeceğim. Şunu orada yapma. Siyah çoraplarını siyah poşete koy, beyaz çoraplarını renkli e, poşete koy. Onun dışında kıyafetlerini o şekilde oraya koyma. Ya da ne bileyim, şunu şunu yapma, bunu bunu yapma. Kadın size kural koymaya başlar. E, sizi yönetmeye başlar yani. E, sizden hoşlanması azalmaya başlıyordur. Aslında asıl sebebi bunlar değildir. Sizin o kadından, e, o kadının sizden hoşlanmasını ilk sağladığınız zamanlardaki adam artık olmayışınızdır. Kadın bu durumun neden böyle olduğunu anlayamaz. O yüzden bunu rasyonelleştirmeye çalışır ve şey diye düşünür. Bana yeterince ilgi göstermediği için arzum ona karşı düşmeye başladı diye düşünür. Çünkü kadın sebebini bilmez ama sizi artık eskisi kadar arzulamadığının farkındadır. Bunun sebeplerini kendi kendince rasyonelleştirmeye çalışır. Der ki mesela, eğer bana biraz daha fazla zaman ayırırsa belki de ona olan arzum geri gelebilir. Eğer bana ev işlerinde daha fazla yardım etmeye başlarsa belki ona arzum geri gelebilir. Eğer beni e, evimden alıp okuluma bırakırsa, okulumdan iş yerime bırakırsa, benim özel şoförüm olursa belki ona arzum daha fazla geri gelebilir. Belki bana daha çok şey yapmasını sağlamalıyım ki onu tekrardan arzulamaya başlarım. Mesela ne olur? Eee, <clears throat> bu şey yani gelir mesela size, e, hey spor salonuna gitmek yerine neden bugün benimle kalıp evde televizyon izlemiyorsun der. Ondan sonra e, bir gün gym'e atlamaya başlarsınız, spor salonuna gitmeye at, atlamaya başlarsınız ve o zaman başlar. Ondan sonra der ki neden dışarı çıkıp bir şeyler yapacağımıza eve yemek ısmarlamıyoruz diye devam eder. Sonra bir bakmışsın ki sen şişkonun teki olmuşsun. Kadın senden tiksinmeye başlamış. Kadın da şişko. O yüzden sen de artık onu yeterince arzulamıyorsun. Bu şekilde bir döngü içerisine gireriz. Ve bunların hepsi taviz vermemizle başlar. Bu taviz nerede başlar? Biz kendimiz olmayı bırakıp kendi istediklerimizi yapmayı bırakıp o kadının istediklerini kendi istediklerimizden daha öteye koyduğumuz zaman başlar. Ve en önemlisi çoğunlukla ne istediğimizi bile bilmediğimizden başlar. Çoğunlukla kendimizi geliştirme ve bizim için iyi olacak eylemleri daha en başından kadın onaylı bir zihin setiyle yapmamızdan başlar. Spor salonuna bu kendimiz için en iyi olduğundan, en iyi şey olduğundan ve bunun farkındalığına sahip olduğumuzdan gitmeliyiz. Bir kadını etkileyebilmek için değil. Ya da e, güzel kıyafetleri bu bizim hoşumuza gittiği için giymeliyiz. Bir kadını etkilemek için değil. Ha bunlar e, de facto olarak bir kadını da etkileyecektir zaten. Ama temelinde bunu ne için yaptığınız bütün zihniyeti değiştiriyor. Çünkü e, en başında kadın onayıyla yaklaşan adamlar bütün bu özellikleri yapıyorlar. Sonra bir kız arkadaşı bulduktan sonra ya da evlendikten sonra artık bunları yapma gereğini kendilerinde hissetmiyorlar. Kendi hayatlarına odaklanmayı bırakıyorlar. Kendi kişisel gelişimlerine odaklanmayı bırakıyorlar. Kendi sosyal yaşamlarına odaklanmayı bırakıyorlar. Böylelikle kadının yaptığı şey, kadının kendilerinden yapmasını istediği şeyleri yapmaya başlıyorlar ve kendi yapmaları, yapmak istedikleri şeyleri yapmayı bırakıyorlar. Sırf o kadını mutlu edebilmek için, o kadını tatmin edebilmek için. Bunu yaparsam beni belki daha çok sever kaygısıyla. Ve çoğunlukla bu adamlar zaten aslında en başından ne istediklerini ve ne yapmak istediklerini bilmiyorlar. Örneğin çok basit. Siz akşam erkek arkadaşlarınızla dışarıya çıkmak istiyorsunuz ya da yalnız kalmak istediğiniz bir dönem var ya, olabilir yani yalnız kalmak istiyorsunuz. Hep sürekli birbirinize mi bakacaksınız? Yalnız kalmak istiyorsunuz. Sonra kız diyor ki hadi gel beraber şunu yapalım, bunu yapalım. Sizin asıl istediğiniz şey bu değil ama sırf o tatmin olsun diye, sırf o mutlu olsun diye bunu yapıyorsunuz. Tak, birinci tavizi verdiniz. Bu tavizi verdikten sonra diğer tavizler de geliyor. Onu yap, bunu yapma, şunu yap, bunu yapma ve siz bütün bunları istediğiniz şeyleri tamamen terk ederek ve daha kötü de kötüsü istediğiniz şeyi en başından hiç bilmeyerek uyuyorsunuz, itaat ediyorsunuz ve bunlara her itaat edişinizde çerçeveyi daha çok kaybediyorsunuz. Kadını ilişkinin yöneten tarafı, maskülen tarafı yapmaya daha da yönlendiriyorsunuz ve böylelikle betalaşma aşaması başlıyor. Peki e, bin tavizle betalaşma sürecinden nasıl kurtulacaksınız? Bunun bir numaralı yolu arkadaşlar, e, önce ne istediğinizi ve hayattan nasıl keyif aldığınızı ve çerçevenizin neler olduğunu bilmeniz. Çerçeve sadece kadının yapıp yapmaması gereken davranışlar bütünü değildir. Çerçeve sizin hayatınızı yaşama şeklinizdir. Çerçevenin bu boyutunu çoğumuz unutuyoruz. Yani e, evet, kadının ne giyip giymeyeceğini kabul edip ed- edemeyişin o da çerçevenin bir parçasıdır ama aynı zamanda mesela sen nasıl bir adamsın? Neleri yapmaktan hoşlanırsın?
Mesela çarşamba günleri gece Kadıköy sahilinde kendi başına bira içmekten hoşlanıyorsan, bunu sırf bir sevgilin var, o bundan hoşlanmıyor diye yapmayı bırakmamalısın. Ya da haftada bir, iki haftada bir erkek arkadaşlarınla barlara, gece kulüplerine gitmekten hoşlanıyorsan ya da herhangi bir şey. Bunları kız arkadaşın bundan hoşlanmıyor diye yapmamalısın. Şununla bununla görüşmeni istemiyorum diyecek mesela. Sırf o kız arkadaşın hoşlanmıyor diye bunu yapmamalısın. Bunu kendin bir sebep bulmalısın. Bin tavize girmemenin ve ilişki içerisinde betalaşmamanın, ilişki içerisinde otoritenizi kaybetmemenin bir numaralı yolu budur. Ne yapmak istiyorsan yap. Ve sırf sen istediğin şeyi yapıyorsun ve kızın istediği şeyi yapmıyorsun diye kız bundan üzülecekse üzülsün. Sırf o üzülecek diye kendi istediğin şeyden feda etme. Bunu yaptığın zaman ileride bu senin karşı, sana karşı olarak kullanılacak. Ve bir kere taviz verdiğin zaman ne istediğinden daha da fazla taviz vermen beklenecek ve daha da fazla taviz vermen beklenecek. Ve verdiğin bu tavizler öyle bir konuma gelecek ki sen ne kadar çok taviz veriyorsan o kadar fazla sanki o kadını seviyormuşsun gibi bir dinamik oluşacak ama bu gerçek değil. Tamam, birlikte olduğunuz kadını sevin, birlikte olduğunuz kadın için fedakarlıklar yapın, ona yardımcı olun, gerektiğinde onu arabayla bir yere bırakın, gerektiğinde ona e, ne bileyim yardımcı olun, bir şeyler yapın ama kendi önceliklerinizin daha da farkında olun, kendi önceliklerinize daha çok odaklanın. Anlatabiliyor muyum? Yani bir şey yapmak istiyorsan ve bir şey yapman gerekiyorsa sırf o kadın bunu istemiyor diye bunu yapmayı bırakmayın. İşte e, bin tavizle betalaşma sürecinin altında yatan şey bu. Kadın onayı mentalitesiyle bir ilişkiye başlayan erkekler bu onay zamanla o kadını kaybetme korkusuna dönüşür. Bu kaybetme korkusu sebebiyle kadın, e, erkek kadına itaat etmeye başlar. Erkek kadının istediği her şeyi yapmaya başlar ve erkek kadının istedikleri sebebiyle taviz verir. Sürekli taviz verir. Sürekli taviz verir. Ve zaten bu aslında erkekleri komple betalaştırma sürecinin bir parçasıdır. Modern toplum, modern kültürler ve romantizm anlayışı bize bir erkek ne kadar taviz verirse o kadını o kadar seviyor der. Hayır. Bu doğru değil. Bu doğru değil. Tamam, taviz vermeniz gereken bazı şeyler olacak. Ama bunu siz bunu gerektiğini düşündüğünüz için yapın. En nihayetinde orada altta bir yerde o kadını tatmin etme korkunuz olduğu için değil. Ya da bunu istemiyorsanız hiç yapmayın. İsteyerek yapın.
Bin tavizle betalaşma sürecini bu şekilde atlatırsınız arkadaşlar. Evet, bu önemli bir konuydu. Önemli bir kırmızı hap kavramı. Ee, dediğim gibi. Bu süreci genellikle aynı evde yaşayan erkekler daha fazla deneyimlemeye başlıyorlar. Zaten bu yüzden Thomassi'nin Demirden kurallarında evlenmediğiniz ya da altı ay içerisinde evli olmadığınız bir kadınla aynı evde yaşamayın deriz. Çünkü aynı evde yaşamadığınız zaman kendinizi o kadınla birlikte olabilmek için taviz verebileceğiniz, vermeniz gereken bir sürece koymanız bu ihtimal azalır. Çünkü sen ayrı evde yaşıyorsun, o ayrı evde yaşıyor. İstediğin zaman evine gidip çalışmam gerekiyor diyebilirsin. İstediğin zaman kendinle o kadın arasında bir mesafe çekebilirsin. Aynı evde yaşadığın zaman bunları yapman çok daha zorlaşacak. Hele daha aynı evde yaşamıyorken bile taviz veriyorsan, daha aynı evde yaşamıyorken bile sınırlarını koruyamıyorsan, mesela sen buluşmak istiyorsun, o diyor şunu yapamam, bunu yapamam, şu saatte işim var olmaz. O buluşmak istiyorsan pat diye kapısındasın. Al sana taviz. Şey dersin mesela, yazar bazen, e, Zafer çarşamba günü buluşalım. Güzelim buluşmak isterim ama çarşamba günü bir işim var, çalışmam lazım. E, bir proje var vesaire falan filan. E, Perşembe günü buluşalım. Hayır, bunu yapmıyorlar. Diyorlar ki tamam, hemen hemen geliyorum, hemen kapındayım. Bunlar hep taviz vermek. Bir ilişkide olabilmek için taviz vermek zorunda olacağınıza o ilişkide hiç olmayın daha iyi. Çünkü taviz çerçevenizi kaybetmenizin aracıdır. Tavizleri kadın kullanarak sizin çerçevenizi elinizden almaya çalışır. Bu yüzden bazı şeylerden asla taviz vermeyin. Kendi hayatınızdan, kendi yaşamınızı sürdürme şeklinizden ve kendi önceliklerinizden asla taviz vermeyin. Bir ilişki başlamadan önce olduğunuz adamı ilişkiden sonra başka bir adama dönüştürmeyin. O adam olarak kalın. O adam olarak kaldığınız müddetçe ilişkinizi sağlıklı bir şekilde sürdürebilirsiniz. Ama bir kadınla sırf ilişkiniz devam edecek diye olduğunuz kişiden taviz verip artık olduğunuz kişiyi değiştirirseniz o ilişki asla yürümez arkadaşlar. İşte erkekler ilişkiler içerisinde bu şekilde betalaşırlar. İşte bin tavizle betalaşmak kırmızı hap kuralı bu şekildedir. Bir tavizle başlar, iki, üç, dört, beş, bine kadar devam eder. Bir kere taviz verdiğiniz zaman o bin olur, iki bin olur, yüz bin olur ve kadınınızın her istediğini yapmak zorunda olan beta bir adama dönüşürsünüz.
Bunlara dikkat edin. Evet, bölümün sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz ve bu şekilde videoların, kırmızı hap kavramlarını açıkladığım videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beğeni butonuna tıklamayı, değilseniz kanala abone olmayı ve yorumlara görüşlerinizi yazarak ve paylaşarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.